Merhaba sevgili dostlar. Arcana Tarot'la yeni haftada geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Bu yepyeni haftada bir de tutulma var biliyorsunuz. Hayatınızın hangi alanlarını tetikleyecek bu tutulma? Dikkat etmeniz gereken unsurlar var mı? Ve hayat size neler getirecek? Şimdi bununla ilgili detaylı bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız ve uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler hoş geldiniz. Sizler de kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi unutmayınız. Böylece kolay analiz yapabilir ve haftayı rahat görebilirsiniz. Ayrıca hafta başında izliyorsan hafta sonuna doğru mutlaka videolarımı tekrar izle. İşte o zaman ne demek istediğimi tam net anlıyor olacaksın. Halen takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkürler. Kanalıma videolarımı ülkeler arası dahi olsa tanıdıklarınızla, arkadaşlarınızla, WhatsApp gruplarınızda lütfen paylaşmaya devam edin. Birlikte büyümeye, çoğalmaya ve daha çok kişiye ulaşmaya devam ediyoruz. Evet, sen kendi hayatınla ilgili özelde bireysel olarak danışmanlık almak istersen dünyanın dört bir tarafından artı dokuz sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz kırk iki elli iki sıfır iki WhatsApp hattından, bakın aşağıda yazıyor, oradan mesaj atabilir, bakımlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Peki bu on on altı Mart haftası sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere hangi enerjileri getiriyor? Hayatında hangi değişimler var? Artık tutulmanın da etkisiyle hangi alan hareketleniyor hayatında? Dikkat etmen gereken durumlar var mı? Şimdi size bilgi veriyor olacağım tabii ki. Üzerindeki belirli sorumluluklarından özellikle kurtulmaya yaklaştığın bir dönem olacak. Ekstra bir sorumluluğa ihtiyacın var mı? Bir iş sorumluluğu, bir kişi sorumluluğu, belki özel hayatınla alakalı bir sorumluluk ya da çocuk sorumluluğu. Hayatında bu sorumluluğu taşımak pek istemiyorsun gibi görünüyor açıkçası. Biraz böyle sorumluluklardan kaçma eylemlerinde bu hafta olabilirsin. Hayatın yükü fazlasıyla ağır geliyor üzerinde, yenisini de pek taşımak istemiyorsun.
Mücadele ediyorsun, tartışmalar var, dikkat etmelisin. Belirli tartışmaların içerisine çekilebilirsin. O yüzden de kalabalık ortamlardan ya da münakaşa olabilecek durumlardan uzak durmalısın haliyle. Biraz ateş enerjileri yüklü olduğu için bu yeni haftada senin açından kişilerle kurduğun diyaloglarda kullandığın kelimelere, bir lafın nereye gittiğine, nasıl anlaşıldığına biraz dikkat etmelisin. Ee, özellikle tartışmaların biraz uzayabilir. Kimse seninle aynı fikirde olmayabilir. Bu yüzden de bir kavganın içine ya da bir münakaşanın içerisine çekilebilirsin. Mücadele ediyorsun ama bu mücadele tek taraflı, pek de kimse yok yanında. Herkes sana karşı. Kendini özellikle görsel anlamda toparlamak ve güzelleştirmek eylemleri içerisinde olacaksın. Bir bakım yapma heyecanı bu kadar retro varken güvenmediğiniz yerlerden tabii ki bunu yapmamanızı ancak söyleyebilirim. Estetik dokunuşlar için, önemli dokunuşlar için e, pek de uygun bir zaman sürecinde değiliz şu anda. Bu sebepten dolayı finansınızı korumalısınız. Çünkü fazla para harcayacaksınız görünüyor. Kesenize zarar vermek istemiyorsanız özellikle fazla harcamalardan kaçının. Çünkü giysi alışverişi, takı alışverişi, kuaföre gitmek, bakım yaptırmak, kişisel hijyenle ilgili durumların meydana gelmesi, bir masraf çizelgesi var gibi sizin için. O yüzden finansınıza göre hareket ederseniz çok iyi olur. Kendinizi daha güzel ve daha güçlü gösterme eyleminde olacaksınız. Bu gücünüzü de özellikle partneri olanlar için diyorum, partnerine karşı kullanmak ve onu biraz da böyle hafif ezme durumlarına getirmek. İşte ben bir e, kendime bakayım da bu kadar parayı harcayayım da işte sen o zaman gör dercesine bazılarınız hareket ederken bir kısmınız da görsellikle ve kendini daha fazla ön plana koymakla partnerine karşı gücünü ve kuvvetini gösterme eylemine girişecekler. Ama finansınızı zorlamayın. İş arıyorsan, özellikle başvurduğun yerler varsa bunlarla ilgili bir geri dönüş yaşayabilirsin. Bir ekip içerisine katılabilir, gruba katılabilir, bir ekibin başına geçebilirsin belki de. Eğer ki hali hazırda bir işte çalışıyorsan bir grubu yönetebilirsin, terfi alabilirsin. Grup başarılarından özellikle elde edeceğin bir zafer olabilir. Hayatına bir mucize akıp gelecek görünüyor. Ee, vücudunla ilgili kendinde duyduğun bir sıkıntı varsa merak etme. Özellikle e, daha fazla bu duyarlı olma durumundan kaynaklı.
Çevreye karşı kendini dengelemeye geçmelisin. Onu söyleyebilirim. Çok duyarlı davranıyorsun. O yüzden de çok hassas hissediyorsun her şeyi. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlerin on altı Mart haftasında. Bakalım. Şimdi eğlence sizinle, keyif sizinle diyebilirim. Böyle ufak tefek arkadaşlarla bir araya gelmek, kafeye gitmek, belki kısa bir tatile çıkmak keyifli olacaktır. Ama hayatın sorumlulukları var. Bunu da unutmamalısınız. Bu yüzden hani sorumluluklardan kaçıyor görünüyorsunuz burada. O yüzden de eğlenin, tamam, gezin tozun, keyfinize bakın ama unutmayın ki hayatın size yüklediği bazı sorumluluklar var. Bunları bilin. Bazı şeyleri unutabilirsiniz. İşte e, bu eğlenceye ya da gaflete dalıp sorumluluklarınızı da unutabilirsiniz. Buradan da bir yoklama gelebilir hayatınıza. Farklı vizyona giriş yapacaksınız hayatınızda. Özellikle tutulma haftasında dünyaya gözünüzü tekrardan açacaksınız açıkçası. Farklı bakmak, farklı düşünmek, farklı yönelmek, farklı bir hayata geçiş yapılması, gözünün açılması ve senin aslında hayattan ne istediğine karar vermenle alakalı. Doğru yolu bulmak diyebiliriz bazılarınız açısından. Güven zinciri var. Şimdi bir ilişki yaşıyorsan ya da o ilişki bittiyse sen kalbinin anahtarını geri almışsın o kişiden zaten de. Tekrar kapını çalabilir bu kişi. Sen diyebilirsin ki artık ben farklı düşünüyorum. Ben eski ben değilim. Bu yüzden senin önce benim güvenimi kazanman gerekir. Güvenmediğim ne bir ortamda ne de bir aşk hayatında bulunmak istemiyorum diyeceksin. Yeni yol her ne kadar senin için biraz zor olsa da ya da içinde zorluklar barındırsa da artık buna karar vereceksin. Ben dayanıklıyım, neler atlatmadım ki diyeceksin kendi hayatın adına. Bu yüzden de bu yeni yola çıkmaktan kendini alıkoyamayacaksın. Ben yine de çıkabilecek her türlü engellere de dayanıklıyım diyeceksin. Duygusal anlamda acaba yine bir kişi geçmişten kapımı da yoklar mı diye de düşüneceksin. Aşk hayatınla ilgili olarak tutulma haftasında sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, bakalım hangi etkileri alacaksınız? Birileri ilişkide sahte maske takıyor. Birileri göründüğü gibi değil. Birileri ilişkinizi bozmaya yelteniyor olabilir dışarıdan. Unutmayın.
Size dost gibi görünebilir, ilişkinin kuyusunu kazabilir. Birileri yaşadığı ilişkide birbirine doğruları söylemiyor olabilir, rol kesiyor olabilir. Bu hafta ilişkilerle ilgili biraz durup düşünmeniz gereken bir süreç olacak. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle sahte maskelere lütfen dikkat edelim. Sorumlulukların bilincinde olunuz. Hayat sizi bir yere getiriyor olabilir. Finansal dengenizi iyi sağlayın. Evet, güzelleşme çabası içinde olacaksınız. Fazla para harcayabilirsiniz. Belki de bir mucize olmasını istiyorsun. Birden kilo vermek, işte birdenbire fazlasıyla istediğin fiziğe kavuşmak ya da görüntüye kavuşmak gibi durumlarla ilgili daha önce yaptırdığın bir şey varsa belki de yeni etkisini bu hafta gösterecek olabilir. Güvenmediğin sularda yüzmeyeceğin gibi görünüyor. Dünyaya farklı bir bakış açısından bakıyor olacaksın artık bu yeni haftada. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.